Bak bak bak, bir sonraki deney için bir fikrim var. Jelibon nasıl buldun? Evet, bu ilginç olacak. Tavaya farklı marmelatlar koyuyoruz. Ups, bakalım ne var orada? Of, şimdi tüm mutfak yapışkan oldu. Pekala, Kate bundan hoşlanmayacak. Kitaplarıma ne oldu? Hayır, ders kitaplarım. Of ya, işiniz bitti. Challenge. İşte sizi bekleyen şey bu. İlk tur ve kızlar sabırsızlanıyor. Açıyor muyuz? Açıyoruz. Evet. Hayır. Güzel set. Tamam ya, ben yiyeceğim. Of, nasıl da iğrenç. Oo, Lily. Lily, sana bir şeyler oluyor. Evet, biraz sıcak. Of, ne kadar ateşliyim. Sen tam bir ejderhasın. İşte bu. Komik bir şey yok. Tamam, kendin istedin. Of, ne yapıyorsun? İşte şimdi güleceksin. Evet Monica, yemek sırası sende. Aa, ne kadar acı. Evet, ama tatlı marmelat bizim olacak. Pekala kızlar, ikinci tur. Aa, solucanlar. Gerçekten? Baloya mı gidiyorsun? Hmm, en sevdiğim marmelat. Ne korkunç. Şimdi kusacağım. Hayır, yapamam. Bir fikrim var. Solucanı takıyoruz. İşte böyle. Isırıyor. Evet, işte bu yakalama. Bu açıkça balık değil. Solucanları nasıl kullanacağını bilmiyorsun. Ben göstereceğim. İşte bu. Bu sana. Bu da sana. Açsana. Ne kadar güzeller. Güzeller. Bende ne var acaba?
Anneciğim bu ne? Seni nasıl da kandırdılar. Ne iğrenç. Al sana. Onun nesi var? Bu odada örümcek olmayacak. Jelibon bile. Al şunu. Hayır, onlara bakamıyorum bile. Oh, başardım. Artık gelebilir miyiz? Lili, her şey yolunda. Hmm, örümceklerim. Nefis. Ne korkunç. Üçüncü tur. Bu sefer ne olacak? Noodle mı? Jelibon. Hmm, harika. İşte şanslı kız. Ben de istiyorum. Tamam tamam. Erişte yememiz gerekecek. Hmm, çok lezzetli. Ben de tatlı kakaolu erişte yapacağım. Harika. Hmm, ilginç. İşte bu enfes erişte. Kolay bir tur çıkıyor. Bir fikrim var. İşte. Teşekkürler. Evet, harika. Biraz şeker ekleyelim. Ben de tuzlasam. Iy, ne iğrenç bir şey. Şeker nereden? Evet, şimdi o kadar da basit değil. Yeni bir tur ve yeni zorluklar. Vay canına. Um, işte bu işe yarayacak. Yakıyoruz. Hmm, ne kadar lezzetli. Benim de yemenin zamanı geldi. Tabii ya. Bakalım.
Ne kadar sevimli. Ne kadar güzel. Seni kimseye vermeyeceğim. Hoppa. Harika. Süper. Yerlerini değiştiriyoruz. İşte şimdi hazır. Ne kadar leziz. Hmm. Evet. Tabii ya, içmek gerekiyor. Açılmıyor ama. Nasıl ama? Yardım edelim. Of. Ups. Monica, üzgünüm. Bunun böyle olacağını düşünmemiştim. İşte burada. Artık herkes kola içinde. Al bir şeyler ye. Yeni yemekler. Harika. Bu ne? İğrenç. Ne kadar lezzetli. Evet Monica. Yeter artık. Oh hayır. İşte bir kemik daha. Aferin Monica. Bakın elimde ne var. Vay canına, donatlar. Harika. İnanılmaz. Lezzetli. Bir fikrim var. Benim de. Üst üste. Vay canına. Sandviçe bakın. Hayır, bu bizim yemeğimiz. Of pislikler. Peki tamam. Diş macununu sıkıyoruz. Onu donatın içine sıkalım. İşte böyle.
Of, doydum. Ben de öyle. İşte daha fazla donat. Yemelisiniz. Tamam, bir tane daha. Hazırım. Sanırım ben de öyle. Bu ne? İğrenç. Ay ne tad ama. Bunu yiyemem. Ben de öyle. Açgözlülüğe gerek yoktu. Hayır. Başaramadınız. Limonata sizin için değil. Ne kadar iğrenç. Evet. Videoyu sevdiniz mi? O zaman beğenmek tuşuna bas, kanalımıza abone olun ve yorumlarda en çok hangi turu sevdiğini yaz.